İran yönetiminin 44 günlük Karabağ Savaşı sırasında Ermenistan'a silah göndermesini engelleyen Güney Azerbaycanlılara İran'da hapis ve kırbaç cezası verildi. Birinci Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'a yardım eden İran, geçen yıl yaşanan 2. Karabağ Savaşı'nda da Ermenistan'a her türlü silah yardımında bulundu. Savaş sonrası da Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Laçın koridorundan kaçak olarak Ermenilere silah ve yardımlarla birlikte uyuşturucu kaçakçılığı yapmaya devam eden İran, Azerbaycan'ın bunu engellemesinin ardından saldırıya geçti. Tahran'ın Karabağ'daki yasa dışı geçişlerini engelleyen Azerbaycan, Tahran'ın uyuşturucu ticaretine de büyük bir darbe vurdu. Azerbaycan'ın bu hamlesi karşısında ne yapacağını bilemeyen İran, alelacele Azerbaycan sınırında askeri tatbikat başlatarak Azerbaycan'a gözdağı vermeye çalıştı. Yaptığı her hamleyle Güney Kafkasya'da kaybetmeye başlayan İran, bu kez Güney Azerbaycan'daki Türklere baskısını artırmaya başladı. 44 günlük savaş sırasında İran yönetiminin Ermenistan'a silah sevkiyatını engelleyen Güney Azerbaycanlılar, Tahran yönetiminin hedefi haline geldi. İran'da Türklerin yoğun olduğu Erdebil kentinde Azerbaycan'a destek için düzenlenen gösteride 12 Türk gözaltına alınmıştı. İran'da ikinci kez Türklere 7 ay 16 gün hapis cezası ve kamu düzenini bozmaktan 74 kırbaç cezası verildi. İranlı gazeteci Taha Kermani, ceza alan Türklerin durumunun perde arkasını ve Tahran'ın Ermenistan'a olan desteğini ele aldı. Kermani, 12 Türk aktivistin devrim liderin Ali Hamaney ile rejime karşı kötü propaganda suçlamasından dolayı yargı makamına çağrıldıklarını ve cezalarının giderek artacağını beklediklerini söyledi. Bir yıl sonra mahkemenin suçlamaları karara bağlamasını değerlendiren Kemrani, İran baskıyı zamana yaymak için yargı kararlarını geç veriyor. Aktivistlere sürekli baskı uygulamaya çalışıyor. Israrla dosyalar açık tutuluyor ve bu nedenle Türk aktivistler yeni cezalarla karşılaşılabilir dedi. Bu kararların Tahran'ın kendi vatandaşlarından intikam aldığının bir göstergesi olduğuna dikkat çeken Kemrani, İran, dış politikada ve bölge ülkelerle rekabet edemeyince elini içerideki vatandaşlarına uzatıyor. İran özellikle Türklere, dezavantajlı gruplara zulmediyor ifadelerini kullandı. Tahran'ın Karabağ meselesinde ikiyüzlü siyaset güttüğünü kaydeden Kermani, Tahran'ın Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü savunmasına rağmen işgal sırasında Ermenistan'ın politikalarını destekleyen siyaset geliştirdiğini belirtti. Gazeteci, İran Azerbaycan vatandaşlarına ve Türk vatandaşlarına yönelik iç politikada şöyle propaganda geliştiriyordu: Azerbaycan'ı destekliyorum. 44 günlük Ermenistan işgalinde bu iddialar çöktü. Ermenistan'ı desteklediği ortaya çıktı. Tahran'ın agresif tavırları, Azerbaycan ve Türkiye karşıtı propagandası artıyor diye konuştu.
Kermani, Tahran'ın nüfuzunun Kafkas bölgesinden erimesinden ve Türkiye'nin nüfuzunun Azerbaycan'da artmasından rahatsız olduğunu söyledi. Tahran'ın dış politikasının Arap ve Türk düşmanlığından beslendiğinin altını çizen Kermani, umarım İran daha akılcı ve bölge istikrarını düşünerek hareket eder. Azerbaycan'a baskı uygulayarak nüfuzunu arttırmaya çalışıyor ve tüm komşularıyla sorun yaşıyor dedi. Siyaset bilimci Cümşüt Nuriyev, Azerbaycan Devleti'nin İran dini lideri Hamaney'in Bakü'deki temsilcisi Seyid Ali Ekber Ocaknejat'ın kim olduğunu ve ne yaptığını çok iyi bildiğini açıkladı. Ocaknejat'ın çok akıllı olduğunu düşündüğünü, kimsenin ne yaptığını bilmediğini sandığını belirten uzman, Ocaknejat yakınlarında Azerbaycan güvenlik güçlerinden yeterli sayıda insan vardı. Bu nedenle Azerbaycan devletine karşı gizli bir politika izleyemezdi dedi. Tahran'ın yaklaşık 30 yıldır Karabağ'da büyük bir iş kurduğunu ve bu işin bozulduğunu belirten uzman, Tahran'ın dış politika doktrininde iki madde var. Bu maddelerin ikisi de Azerbaycan aleyhinedir. Bu maddelerden birine göre Azerbaycan Cumhuriyeti'nin varlığını kabul edemezler. Bunun nedeni Güney Azerbaycan, ondan çok korkuyorlar. Onları korkutan ikinci konu ise Azerbaycan ile Türkiye arasındaki olası kara bağlantısıdır. Şimdi bunu engellemeye çalışıyorlar. Şimdiye kadar Ermenistan'ın Zangazur koridorunu kabul etmemesinin nedeni İran olmuştur diye konuştu. Tahran'ın 44 gün süren savaşta Azerbaycan'a ihanet ettiğini aktaran uzman, Azerbaycan Zengilan'ı kurtarmak istediğinde İran askerlerimizi engelledi. Tahran'ın savaş sırasında oraya özel bir konum sistemi yerleştirdiği ortaya çıktı. Bu sistem sayesinde hem Azerbaycan ordusunun mevzileri hem de komutanlarımız arasındaki görüşmeler ve diğer askeri konulardaki bilgiler Ermenistan'a iletildi. İran bugüne kadar kendini gizlemeyi başardı. Azerbaycan hükümeti de Tahran'ın provokasyonlarıyla ilgili bilgilerin kamuoyuna açıklanmasını engellemeye çalışıyor. Ama Tahran'ın utanmazlığı, Amili ve Hamaney'in feodal söylemleri Azerbaycan'ı bunları ortaya çıkarmaya zorladı. İran siyaseten kuduzdur. Azerbaycan'ı kendi dünyalarında tehdit ediyorlar. Ama anlasınlar ki Tahran'ın attığı her adım boşa gidecek, o da Turan olacaktır. İran bunu anlamalı dedi. Tahran'ın Yahudiler hakkında söylediği her şeyin yalan olduğunu vurgulayan uzman, İran, Milli Meclis'in bir karar verdiğini çok iyi biliyor. Azerbaycan toprakları hiçbir devlete karşı kullanılamaz. Öyleyse, Azerbaycan neden kendi topraklarında İsrail üsleri konuşlandırsın? Diğer ülkelerin askeri güçleri nereden gelirse gelsin orada kalacak yer yok. Bunu Sayın Başkan da dile getirdi. Suyu İran kirletiyor ve baş belası biziz. İran korkuyor, çünkü orada sadece 25 milyon İranlı ve 45 milyon Azerbaycan Türk'ü yaşıyor. İran ondan korkuyor, başka sorunu yok diye konuştu.
Azerbaycan Milletvekili Cavid Osmanov, Azerbaycan ile her zaman dostane ve iyi komşuluk ilişkileri olan Tahran'ın ne yazık ki bugün Azerbaycan'a karşı önyargılı bir tavır sergilendiğini söyledi. Tahran'ın Azerbaycan'a yönelik politikasının ve kampanyasının büyük bir iftira ve önyargıya dayandığını kaydeden milletvekili, Tahran, Azerbaycan'ın tarihi başarılarını kabul edemez. Ancak Ermenistan, Azerbaycan'ın Müslüman topraklarını işgal ettiğinde Azerbaycan'daki tüm altyapı, sosyal tesisler ve evlerin yıkımına doğrudan müdahil olmuştur. Bu ülkenin vatandaşları Ermenilerle birlikte işgal altındaki topraklarda evleri yıkmış, inşaat malzemesi olarak İran'a taşımış ve oradaki özel pazarlarda satışlarını organize etmişlerdir. Bununla da yetinmediler, o dönemde İran, Ermenilerle birlikte Azerbaycan'da doğrudan ormansızlaşma ve çevreye verilen zararla ilgilendi. Ayrıca Azerbaycan ile sınır bölgelerinde, Azerbaycan'ın tarihi topraklarında yasadışı tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlardır. Bu kabul edilemez dedi. Azerbaycan'da uzun süredir İran dini liderinin özel elçisi olarak çalışan Ali Ekber Ocaknejat'ın yıllardır Azerbaycan'da özel ajan ağı oluşturmakla meşgul olduğunu belirten milletvekili, bu, Tahran'ın Azerbaycan'a karşı doğrudan ön yargısıdır. Azerbaycan bağımsız bir ülke olarak tüm bu suçlamaları reddediyor ve İran tarafının Ermenilerle birlikte Azerbaycan'ın tarihi topraklarındaki vandalizm ve yıkıcı misyonunu teşhir ediyor dedi.